Full sol.
Full sol mu?
Aynen full sol düz git. Ne zaman emin değilsen sola dön.
Tamam tamam buldurdum. Onu bekledim ben.
Abi Mert abi sen biliyor musun yerlerini?
Aa, sıcaklık yükseldi, burası değil.
Biliyorum biliyorum buldum.
Burada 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 ben.
Ben şimdi sıcaklık yükseldi ve bir yer doğruydu ama burası sizce orası mı orası burası değil mi?
Geç.
Bir dakika durun ben hatırlarım. Burası.
Burada kapı var. Çekilin oğlum, aynı yerde durmayın.
O zaman orada, orada yaratık var, evet orada yaratık var o zaman.
O kapıya girmeyin.
Burada yaratık var. Yaratık bu sağda bak bence. Öyle hatırlıyorum. Öyle değilmiş.
Vallahi. Yok oğlum kapıları açmayın bu arada.
Benim ekranım niye bulanık lan?
Aç.
Sıcaklık yüksek çünkü burada bir yerde yaratık var.
Ne oluyor lan?
Hadi gidelim.
Oh fuck.
Kapıyı biri mi açtı?
Hayır.
Hayır, hayır bana farklı şeyler.
Tamam, e, e, en arkaya gelin, sizi bekliyorum. Bekle bekle bekle, nereye gidiyorsunuz? Biri yok, biri yok. Ha geldi.
Ben yok oğlum, ben şey enerji içiyorum.
Gelin.
Aleti ben tutuyorum ya, hesabı bekle, önden gideyim ben.
Tam şey.
Flash'la koşma şimdi ölecek. Burası sıcak, burası değil, burası değil. Buradan geçtik zaten.
Başlangıca
Bir dakika, burası geldiğimiz yer, gel- şey yaptığımız yer, buradan gidelim. Bir dakika, burası en baştan geldiğimiz yer.
Buradan gidelim.
Hatta ben burayı göstermiştim.
Korktum ya. Gel buradan gidelim oğlum. Ben buradan devam etmedik ki.
Okey, siz biliyorsunuz.
En önde kim var? Oğlum tekrar aynı yere geldik.
Ben var.
En öndeki.
Diyorum ya size en başa geliyoruz diye.
En öndeki. Alo geri gel.
Biliyorum. Oğlum sağ da aynı yere gidiyor, sol da. Ben gidiyorum farklı yerlere.
Orta. Ortadan gidelim.
Burası da aynı yere gidiyor.
Ortadan gidelim.
Demin buradan gitmiştik. Bu sefer buradan gidelim.
Sola gidelim.
Bu aynı yere mi git? Aynı yere götürüyor.
Aynı, aynı yer, aynı yer.
Aynı yere.
Aynı yer, aynı yer, aynı yer, aynı yer.
Sorun
Muhtemelen mort olacağım. Şey kalmadı. İçecek mi içecek hiçbir şey kalmadı.
Vereyim vereyim gel gel vereyim. Ee, ye şunu. Şunu da iç. İkisinden.
Yürüyen büfe kardeşim benim ya.
<laughs> Abi şunu da al şunu da. Bak benim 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 meyve suyum bak.
Ya boş götüremeyiz.
Havada durmuş lan.
<laughs>
<laughs> Benim ekran da havadaydı.
Gel abi.
Kendime benden mi koydum? Bu nasıl bir... <laughs>
Aynen oradan bir yerden oraya doğru yoldasınız. Hatırlıyorum burayı.
Aromalı o.
Bir tane varili göreceğiniz Ensar, o varilin solundan solundan gitmeniz lazım da.
Gel. Abi full sol gidiyoruz ama.
Burada vana var.
Yol var işte.
Gel şuraya.
Ben
Oo çok sıcak burası. İlter buradan geçelim mi?
Soruyor.
Bence geçme. Ha bura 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 ora.
<gasps>
Ora ora Ensar. Onun solundan solundan gitmen lazım.
Abi bir dakika dur abi.
Aynen arkanda kapı.
Abi görüyor abi. <laughs>
Tamam ben, beni öldürdü sen kaç. <laughs>
Kovalıyor seni, koş. Ensar koş. Nice.
Koş küçük.
Ensar galiba buradan değildi ama.
İlter eline vereyim o zaman.
Oğlum sen niye oradan gittin ki ama koşarak?
Tamam tamam güvendesin.
Şimdilik. Mert sana ne oldu?
Yine aynı yerdeyim oğlum sen.
Burası değil. Ben delirmeye başladım ha.
Nasıl lan?
Oh, oh.
Oradan gitsene oğlum. Tek ora var. Geri dönüyorsun oradan gidersen yani. Oradan geri dönüyorsun.
Bekle. İzle. Ensar abin sana bir şov yapsın.
Yolunu.
Nerede lan bu? Neredesin ha?
Masanın üstünde bir şey... Ha şeymiş lan. Sıcaklık ölçermiş.
Ben abiyi kay... Ha öldü değil mi sen?
O böcekleri almayacağım.
Ha burasıydı. Okey ben yanlış şey demişim. Burada bir yerde.
Evet, burası değil. Ben
Neyse orada bir yerde diyorum sen geri gidiyorsun.
soldan mı? Dümdüz.
Sağdaki kapı olmasın? Aa merdiven mi lan o?
Evet de o şeyin üstüne gidiyor.
Ha.
Abi! yirmi iki var.
Oh shit man. Buradan hemen sağ sağ yapman lazım. Koş sağ sağ yap.
Herhalde.
Böcek geri dönmüyor. Sağ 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 sağ. Evet.
Ben geldiğim yerdeyim mi oğlum burası? Aa burası.
Ne geldin yer oğlum al üstüne.
Ensar burası yaratık yeri de olabilir. Dikkat et. Okey değilmiş. Ha. Oğlum şimdi şey yapın ben buradan çıkın.
Geliyor geliyor.
Ben katılacağım ya.
Parti bana. Parti bana.
Bana gidelim.
Ha Mert, e, İlter'i bekliyorsun.
Okey gelme daha. Fa fana gidin okey okey.
Bana gidelim çıkalım işte orada.
Koş.
Tamam.
Yani ben İlter'i alalım.
Ben de o sırada kapıyı açayım. O koşma sekansını gel.
Yeniden katılalım.
Ben çok hızlı koşuyorum, nedenini anlamadım.
Diyorum ki Fan'a gidelim. Oradan çıkalım. İlter'i alıp geri girelim.
Tamam anladım. Ben sadece... Mert sen niye o kadar şey koşuyorsun? <laughs> Enerjim bitmiyor.
O ben değilim oğlum. Ben yanındayım.
Mert abi.
Bye.
Mert abi bug'a gir.
Bye Felicia. Bye.
<laughs> Yetişemiyoruz bu arada.
Bye.
Nereye?
Neredesin amına koyduğum kapısı?
Orada Mert abi yaratık, yaratık iki taraftan da gelebiliyor.
Evet. Bir de e, şey, sağda fan olması lazım.
Fark etmez dönerim. En kötü şöyle yaparım. En kötü şöyle yaparım sonra tekrar dönerim.
<chuckles>
<laughs> Şöyle bak şöyle. <laughs> Şöyle.
Oğlum enerjin bitmeyecek mi senin?
Yok oğlum bug o bug. Bende de oluyor arada.
Nasıl yapıyorsun lan arada o bak?
Hiçbir fikrim yok.
Geldim.
Bilmiyorum işte bug oluyor. Ben de bilmiyorum.
Ne oldu?
Ben
Abi şey var.
Ee, şey Mert abi bug'a girdi, hiç enerjisi bitmiyor.
Kliması var.
Ha o bende olmuş bir kere.
Bye
E,
<laughs>
Felicia.
Bana niye hiç olmuyor lan what the fuck?
sen ağla Mert. Sen bug yapamıyorsun.
The fuck.
Hoş geldin Faruk abi.
E karanlık yer oldu. Fazla mı koştum?
Ee, Mert biz burada bekleyelim, o ölsün.
Yok koşmaya.
<laughs>
<chuckles> I'm fast as fuck boy. What the fuck geri koşuyor.
Aa şurada fener var alacaksanız.
Ben, ben alayım, ben öldüm.
Şimdi beni izleyin.
Aha tamam gel.
Evet. Beni bloklayan ee, Mert abi <laughs> galiba.
Yani ben arkadayım.
Kim blokluyor?
Sen ne ya?
Aha yaratık ses.
En arkadan geliyor galiba. Mert geliyor.
Evet.
Mert.
Koşmaya devam et. Koşmaya devam et.
Ben yetişti. Vaa yapıyor.
Hı, tamam Ensar kendini feda et bizim için.
Siz ne kadar uzaktasınız?
Seni yerken, seni yerken ben kendimi kurtarırım.
Ee, ee, sesi geliyor.
Mesela arkada bir yaratığın tipine bakalım.
Hayır istemiyorum.
Bak orası Mert abi niye çıktın oradan?
Orası mı lan?
<chuckles>